Hayır hayır. Geri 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 geri. Geri.
<laughs> Hadi.
Oğlum niye gelme lan?
Geri geri. El freni çek.
Tamam dur oğlum. Araba buraya gelecek aşağıya.
Aynen buraya gel.
La benim arabaya çarpma. Heh, kaç gari.
Gel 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 gel.
La bu tarafa gel la. Ha? Yürü yürü.
Bas.
Yavaş yavaş.
Dur dur.
Zaten arabanın resmini atıyorum sefliği.
At.
Biraz gel de gel. Tamam şimdi gel.
Göremiyorum ki ben arkayı.
Hop.
Gel gel.
Biraz daha gel.
Bırak onu lan yavaş.
Böyle kal.
Nerede lan bunun topu?
Vallahi.
Altta la, ortada, ortada, aşağıda.
Nasıl lan?
Hı, orada.
Ama orada.
Ha işte. İşte işte.
Abi bir tarafında bir şey yok değil mi?
Yok lan bana bir şey yok.
Sağ sol yapamıyorum, toplayamıyorum arabayı.
Yok canım bana bir şey.
Başına buyruk.
İlker sollu çekeceğim. Sen de sola doğru gideceksin değil mi?
Geriye tak.
Tamam kanki.
Hadi bakalım.
Benim tamponu koparttırma, şu üstten al da.
İlker sola doğru. Şeye kadar, kürtüne kadar yanaş.
İlker.
Şöyle yukarıdan
Ani hareket yavaş yavaş çek la. Kastırma. Bekle dur.
Bekle bekle. Oğlum tampon alıp gider lan bu.
Biraz daha şu taraftan geleceğim işte ya.
Yap yap yap, sol yap. Sen verme önce. Dur. İlker az bir gerdir.
Dur, tamponu kastırdı.
Dur dur dur.
Dur dur dur, olmadı.
Arabanın götünü biz bir kakalım ya abi şu tarafa.
Dur dur.
Buraya geçsin abi, İlker buraya geçsin.
İlker öyle dur. Öyle hayır, az gerdir öyle dur. Gerdir az dur. Az sal. Tamam dur öyle.
Olmaz.
Oğlum sen arabanın frenine bas oğlum, araba geri geliyor.
Tamponu kastırıyor.
<laughs> La oğlum geri gelme. <laughs>
Dur lan gelsin lan. Götünü attıran bu tarafa.
Taraftan geleydim lan götürelim.
Tamam gel o zaman, gel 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 gel.
Biraz şuradan gel ya İlker.
Hüseyin.
Dur çözün lan.
Hüseyin sen buraya bir gel. Okan sen de gel. Şunun götünü bir attıralım.
Nasıl attıracağız oğlum?
İleri şöyle.
Hadi. Atmaz abi. Kımıldamayın arabanın götü atmaz.
Yürü İlker.
Hiç kımıldamıyor la.
Ha ha yürü.
Yukarıdan mı gelecek biraz daha?
Aha.
Nereye gidiyorsun? La dur oğlum abi.
Sağlı geldi.
Nevzat abi kaç arkasından. Çek arabayı. <laughs> Çek. <laughs>
Bas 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 bas. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam öyle dur. Dur.
Şimdi çek.
Gerdir. Sollu sollu sol sol. Tamam.
Heh.
Tak geriye bas. Tamam yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Vurdur vurdur.
Vurdur. Az geri bir daha vur. Az geri bir daha vur. Tamam. Vurdur.
Evet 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 olacak.
Bir daha vurdur. Bir daha vurdur. Bir daha vurdur. Tamam.
Sen de mi attın ulan, ben de attıydım bu aynı şeyi.
Ney lan?
Geri.
Sen şunu atmışsın, ben bunu attım, boş ver.
Ha.
Nur'un ikisi de. Balatayı yakacak yeter ya. Jip geliyor, jip çıkar.
Serkan'ı bekleyeyim olmazsa dur. Şş.
İlker!
İlker.
Balatayı yakacağım, balatayı yeter, zorlama.
Tamam vurdur bir daha. Vurdur.
Halat kopak or la.
Halattan kaçırma. Halattan kaçırma.
Dur dur!
Halat kopak or, vurdurma.
Devam et.
Halattan kaçır, vurdur. Sen de geri ver. Geri ver.
Veriyorum.
Tamam hadi.
Az yakma lastiği, jip geliyor zaten ya.
İyi iyi bırak, çay çek oyan bırakın.
Lastiği balatayı yiyeceğiz şimdi, yeter.
Bırak bırak.
Sen tam sol yap, sol yap.
Azıcık geriye çıksam ben boşluğum yok.
Sol yap.
İlker vurdur bir daha.
Arabayı az daha itekliyor mu geri?
Aynen öyle, geriye bitem arabayı ya.
İlker'in arabayı az geri itek.
Adam da çekince kaç.
Az daha. Bir daha sal.
Tamam yeter vurdur.
Bir daha. Tamam.
Yeter.
Tamam hop.
Ama pek de vurdurma.
Orta. Tam sol yap.
Yaptım bayağı tam ol.
Çok iyi oldu.
Yok yok sen değil. Sen devam et. Tamam.
Vurdur abi.
Sen de ver. Ver. Sol yap sol.
Yapıyorum bayağı tam.
Geri gel bir daha.
Beni var ya şuraya tutuyor şura.
Ya şey yapalım ya, Ser Serkan gelsin temelli dur.
Az daha. Bir daha vurdur. Tamam.
Vallahi.
Oğlum halat kopacak ya.
Ya halat kopmasından ziyade biri tamponu alacak eline de.
Faruk dur.
Yavaş. Halat sağlammıştı la bayağı.
Kaç kaç halattan kaç.
Hadi lan hadi lan hadi.
Geldi la geldi la valla.
Ver ayarı, ver ayarı, ver ayarı.
Tamam tamam hop.
Tamam hop.
Vallahi çöktü. Ona baksana be abi.
Evet abi. Ne?
Dur dur.
Çıktığın yere doğru direksiyonu fikir Allah aşkına.
Baktım yere bir bak abi. Aferin lan İlker.
Oo.
Araba altı ne oturdu herhalde ya.
Oturmuş tabi abi. Anaçtı. İlker. Aferin lan sana.